Evet, merhabalar. Volkswagen tarafında da liste fiyatları açıklandı ama gerçi liste fiyatı Volkswagen'de pek önemli olmasa da fiyat farklarını da şöyle ay başında bir bahsedelim. Daha sonra bayi pazarlıkta fiyatları da size parça parça paylaşırım. Polo Manuel Impression bir milyon altı yüz otuz bir bin liradan bir milyon yedi yüz sekiz bin liraya çıktı. yetmiş yedi bin lira zam görmüş oldu. Yine D S G şanzımanlı haline gelirsek ki zaten burada talepler D S G Life bir milyon dokuz yüz on dokuz binden iki milyon dokuz bin liraya çıkıp doksan bin liralık zam gördü. Yine Style modeline geldiğimizde ise iki milyon yüz doksan sekiz bin liradan iki milyon üç yüz bir bin liraya çıkıp yüz üç bin lira zamlandığını görüyoruz. Volkswagen T-Cross ki Volkswagen ailesinde bence fiyat fayda anlamındaki en optimum ürün. Eski sahip olduğum bir araç ve bu aracı merak ediyorsanız kesinlikle tavsiye edeceğim bir ürün. Volkswagen T-Cross'ta manuel şanzımanlı Life paket bir milyon sekiz yüz elli bir bin liradan bir milyon dokuz yüz otuz sekiz bin liraya çıkıp seksen yedi bin lira zamlandı. D S G Life iki milyon altmış dokuz binden iki milyon yüz altmış altı bin lira çıkıp doksan yedi bin lira zam görürken Style donanımına geldiğimizde ise iki milyon yüz doksan iki binden iki milyon iki yüz doksan beş bin liraya çıkıp yüz üç bin lira zam gördü. Serinin zirvesi R-Line'a geçtiğimizde ise iki milyon iki yüz yetmiş altı binden iki milyon üç yüz seksen üç bine çıkıp yüz yedi bin lira zam gördü. C segmenti hatchback'lerin her zaman ön planda olan modeli Volkswagen Golf. Golf'te fiyatlar ne olmuş? Başlangıç seviyesi manuel şanzımanla beraber bir milyon sekiz yüz otuz yedi bin liradan bir milyon dokuz yüz yirmi üç bin liraya çıkıp seksen altı bin lira zamlandığını görüyoruz. D S G Life yüz on altı beygir iki milyon yüz seksen iki binden iki milyon iki yüz seksen beş bin liraya çıkarak yüz üç bin lira zamlanırken Style paket yüz on altı beygir iki milyon dört yüz altmış iki binden iki milyon beş yüz yetmiş sekiz bin liraya çıkıp yüz on altı bin lira zamlandı. yüz elli beygirlik versiyon Style'a geçtiğimizde ise iki milyon altı yüz on yedi bin liradan iki milyon yedi yüz kırk bin liraya çıkıp yüz yirmi üç bin lira zamlandığını görüyoruz. Serinin zirvesi R-Line'da ise iki milyon yedi yüz doksan iki bin liradan iki milyon dokuz yüz yirmi üç bin liraya çıkıp yüz otuz bir bin liralık ciddi bir fiyat artışı olduğunu görüyoruz. Golf eskisi kadar popüler olmasa da yine C segmentinde ön plana çıkıyor ki yine abi Tiguan da her zaman için ön planda olan modellerden biri. Fiyatlar neymiş? Ne olmuş? Tiguan'a da bakalım. Tiguan D S G Life paketi iki milyon altı yüz yirmi beş bin lira liste fiyatıyla satılırken yine aynı şekilde bu aya da devam etmiş, herhangi bir artış olmamış. Tayron'un etkisini burada Tiguan'da görüyoruz. Elegance pakette de üç milyon yüz doksan bir bin liralık fiyat korunmuş durumda. Serinin zirvesi R-Line'da da fiyat üç milyon dört yüz dört bin lira olarak kalmış.
Tayron finalini yapmadan Passat fiyatlarına bakalım, neydi ne oldu? Impression paket iki milyon yedi yüz yetmiş sekiz binden iki milyon dokuz yüz dokuz bin lira çıkarak yüz otuz bir bin lira zam görmüş. Business pakete geçtiğimizde ise üç milyon yüz otuz altı binden üç milyon iki yüz seksen üç bin lira çıkarak yüz kırk yedi bin lira fiyat artışı görürken Elegance'da üç milyon dört yüz doksan dört bin liradan üç milyon altı yüz elli sekiz bin liraya çıkıp yüz altmış dört bin lira seviyesinde zam gördü. Sıra geldi en çok merak edilen model Volkswagen Tayron. Tayron tarafında fiyatlar ne olmuş bir bakalım. bir beş D S G Life geçtiğimiz ay iki milyon sekiz yüz otuz bin liraydı. Bu ayda yine aynı şekilde iki milyon sekiz yüz otuz bin lira olarak devam etmiş. yedi koltuklu D S G Life iki milyon dokuz yüz altı binmiş Haziran'da. Temmuz'da yine birebir aynı fiyatı korumuş. Elegance D S G geçtiğimiz ay üç milyon dört yüz otuz dokuz binken yine aynı fiyatı korumuş. Elegance yedi koltuklu üç milyon beş yüz on beş bin, bu da fiyatını korumuş durumda. Serinin zirvesi R-Line üç milyon altı yüz yetmiş bin liramış, bu da fiyatını korumuş. Gördüğünüz gibi Tayron tarafında da fiyatlar liste fiyatı bazında yerinde saymış durumda. Evet, Volkswagen'lerin liste fiyatlarına şöyle bir kısaca bakış attık. Dediğim gibi bayi pazarlıklı fiyatları daha sonra paylaşacağım. Çünkü liste fiyatı pek bir şey ifade etmese de pazarlıklı fiyatların da buradaki fiyat artışı kadar yukarı çıkacağını düşünebiliriz yaklaşık olarak. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.